Sana bir şey göstereceğim. Arabalardan anlar mısın?
Anlarım, göster.
Hemen gösterelim.
Dalgayı çıkaracak şimdi.
Yok yok, ne dalgası. Bak bak. Şu güzel mi sence?
Biraz daha fotoğraflar var mı?
Eski biraz. BMW 60.
Evet, eski ama güzel yani. Ben beğeniyorum.
Güzel.
Şu nasıl? Bu bok gibi bence.
Orta.
Orta ya.
Pardon. Şu nasıl?
Tamam.
Kötü.
Kötü.
Şu nasıl? Onun beyazı, bu da kötü.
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 Bu ne amına koyayım? Oğlum benim şeyimi ne yaptılar lan?
<laughs> Çok iyi ya.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine güzel bir trolle karşınızdayım. Part 2'deyiz. Videoya like atıp kanala da abone olalım arkadaşlar. Bu videoları kırpıp mırpıp şekil verip bir şeyler yapıp istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Belki sizde keşfet olur ve takipçi gelir. Arabalardan anlıyor muyuz?
Araplar?
Arabalardan anlıyor muyuz? Araba.
Araba pek değil ya.
Sence hangisi güzel? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Ay pardon. Şu nasıl reis?
Üçüncüsü daha güzel ha.
Şu nasıl?
He. Bu da iyiymiş.
Ay.
He.
<laughs>
Merhaba.
Hello, merhaba kızlar.
Merhaba. Sizi görünce yüreğim sızlar.
Oo, bir dakika.
Abi.
Ne oldu?
Abi biraz hasta.
Arabalar göstereceğim de bir karar veremedim. Hangisi güzel sence? Biz almayı düşünüyoruz da. Bak. Şu nasıl hacı? Sanayiden çıkmazsın diyorlar bana.
Aynen. Benim
Şu nasıl? Dacia.
Dacia güzel. Bizim
İyi değil mi? Bu, oy pardon. Şu var. Şu da bence şeyden.
Aa, Tofaşsız olur mu? Tofaş.
Tofaş güzel ama sanayiden çıkarmıyor bu da ya, öyle biliyorum.
Ya güzel ama boş ver sen.
Aa, evet, rengi de böyle Recep İvedik arabası gibi değil mi?
Ona bak.
Güzel.
Böyle atacağım falan.
Aynen aynen.
Lada da güzel.
Aynen. Sonra oy bu ne amına? Oy, oğlum bunlar ne lan? Öyle işte kanka.
Yapma be.
Ne oldu?
Oğlum o telefondakiler.
Hello.
Hi.
These pictures are very interesting. As you can see, this one and this one.
Sí.
Which one is good?
And this
This one or this one?
The second, yeah.
What about this? It's okay?
He like the one.
You like? Yeah, good, good. What about, oops, oops. How old are y'all guys?
18.
18, 18, 18.
Yo, I'm 18 too, bro.
No.
I don't get
Lie.
Guess my age. How old I am?
22. Yeah, 22. 22.
No way.
You look young.
What?
She thinks that you're pretty. No?
Brainy?
She said that you are beautiful.
Ah, beautiful. Ah, thank you. You too. You too.
Thank you.
Give me your Instagram.
Yes.
Yes. İrinacığım, bu arada Ruslarla şey yapmaya çalışıyorum da yap. Vallahi geçiyorlar ya. Ben moralim bozuluyor. Bizim Ruslar da bozuldu ha, artık geçiyorlar yani. Yani yorumda yazmışsın. Hey Ruslar nerede Joseph? Kusuruma bakmayın kızlar.
En güzel aşklar arabada başlar.
Bu arada arkadaşlar yorum atanlardan hadi iki kişiyi videoya göstereceğim. Belki ileride ünlü münlü olursa arkadaşlar yorumunuz gözükür. O yüzden güzel bir yorum atın. Her videoda böyle yapmaya çalışacağım. Insta'dan da takip edenleri geri... Oğlum kim yazıp duruyor ya? Sare Surmay. Bu kim amına? Seni takip etmeye başladı. Ha, o daha deminki kızlar.
Ah şu sarışın kızlar.
Hello. Hey, show your face. Bak görüyor musun? İrinacığım görüyor musun? Bak geçiyor hepsi.
Tabii efendim.
Ya sana bir sorum var. İkizler Burcu erkeği sence nasıl biridir?
İyi değiller ama erkek tam tersi oluyor diye biliyorum.
Evet.
O yüzden muhtemelen iyidir.
Erkekleri iyi oluyor biliyor musun? Ya, nereden biliyorsun sorma, ben biliyorum ya biraz. Evet. Bu arada burçlara da inanmam ama ikizler iyidir. Senin burcun ne?
Oğlak.
Uuu, oğlaklar var ya çok inatçıdır. Doğru biliyorum değil mi? Maşallah bak. Oğlum okumuşuz ya, biliyoruz bir şeyler biz de.
Ama yani inanmıyorum burçlara şahsen.
Evet ben de inanmıyorum ya. Zaten inanan da yani gitsin bir doktora gözüksün yani. Bangladesh, hello my brother.
Hoş geldim, hoş geldim.
Oh, hoş geldin he. Bak bak şuna bak. Look at this bro. Is it good?
Hayır olsun.
Oh,
Hayır olsun.
Is it good?
yeah. Yeah, that's good.
Yeah, what about this bro?
Hayır olsun.
Teşekkür ederim.
This one, yeah, this one also good.
Good? Oops. Sorry.
<laughs> What?
What about this one?
Hadi given ha?
Is this good?
This one, yeah,
Yeah, cool, cool. I don't like it bro.
yeah,
I don't like it. Oops. Oops, sorry.
yeah.
No fucking way bro. What the fuck is going on?
Lanet olsun, lanet olsun.
Lanet olsun ya. Benden iyi Türkçe biliyorlar lan. Şurada bir endimiz var.
Şurada bir endimiz
Tamam.
Bu kötü bence ya.
Evet.
Değil mi? Bu ne? Bir dakika pardon.
Bir dakika pardon.
Şu nasıl?
Çok iyi o. Ateş.
Ya lütfen biraz ciddi olalım.
Ya lütfen biraz ciddi olalım.
Bak sen paşama ya.
Beyler videodayız, paylaşabilir miyim?
Tabii ki de paylaşabilirsin, paylaşabilirsin.
Hayır. Hayır. Hayır koyayım ya.
Paylaş paylaş. Kral yaz, YouTube'unu yaz, YouTube'unu yaz veya TikTok'unu yaz.
Paylaşıyorum. Eyvallah. Yazıyorum. Kanka çok yakışıklı çıktın. Niye izin vermiyorsun Allah Allah.
Ya.
Tamam tamam at. Paylaş.
<laughs> Ama bize de yaz, bize de yaz.
YouTube'un ne? Hangi hesap?
Videodayız. Paylaşabilir miyim? İzin istiyorum. YouTube kanalımda paylaşacağım eğer izin verirsen.
Evet. İsmini verirsen tabii olur.
Vereyim hemen. Kral troll videosu çekiyorum da paylaşabilir miyim?
Paylaşabilirsin.
Adamsın vallahi adamsın. Dur YouTube'umu vereyim de cumartesi izlersin.
Hayır.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoya like atıp bir de kanalda abone olup bildirimleri açalım arkadaşlar. Hedefim Enes Batur'u sollamak. O yüzden kolay, kolay olacağını söylerken bile zorlanıyorum. Siz bir abone olun, gerisi bende.